Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan Gaziantep Sanat ve Meslek Eğitimi Kurslarına yani GASMEK'lere muhtelif malzeme, el sanatları, güzellik, mutfak, müzik, elektronik, robotik, hırdavat, oyun ve kırtasiye, mobilya alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihalemize 14 istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla okuyorum. 1. Temel Kırtasiye Kitap Oyuncak İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Selman Cansızoğlu. 3. Pelin Tuncer Keskin. 4. Sevil Dündar İpek. 5. Tamer Acel. 6. 2. Gıda Tekstil Temizlik Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 7. Ege Çelik. 8. MTG Bilişim ve Ofis Malzemeleri Ticaret Limited Şirketi. 9. Sevmak Dikiş Makine ve Yedek Parçaları İthalat Ticaret Limited Şirketi. 10. Hak Bilenler Dayanıklı Tüketim Malları ve Nakliyat Gıda İthalat İhracat Ticaret Limited Şirketi. 11. FETA Eğitim Araçları ve Okul Donanımları Anonim Şirketi. 12. BKRC Endüstriyel Enerji Isı Sanayi Taahhüt Pazarlama Ticaret Limited Şirketi. 13. Berksan Yayıncılık ve Kırtasiye İç ve Dış Ticaret Anonim Şirketi. 14. Asil Turkuaz Plastik Tekstil ve Orman Ürünleri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi ilk istekli olan Temel Kırtasiye Kitap Oyuncağın teklifini açıyoruz. İhalemiz 8 kısımdan oluştuğu için her kısma verilen teklifi ayrı ayrı okuyacağım. Evet, Temel Kırtasiye'nin teklifine baktığımızda kaçıncı kısım olduğuna bakabilir miyim? Evet, sadece 8. kısım için teklif vermiştir. Ve tutarı 303.122 TL 30 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Temel Kırtasiye'nin yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. İkinci istekli olan Selman Cansızoğlu'nun teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Selman Cansızoğlu'nun teklifine baktığımızda birinci kısım için sadece birinci kısım için teklif vermiş olduğunu görüyoruz ve tutarı 1.286.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız.
Selman Cansızoğlu'nun yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var. İstenildiği takdirde katalog ve numune verilebileceği konusunda bilgi var. Böylelikle yeterli bilgi tablosunda var diyoruz. Üçüncü istekli olan Pelin Tuncer Keskin'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Pelin Tuncer Keskin'in teklifine baktığımızda ikinci kısım için sadece ikinci kısım için teklif vermiş ve tutarı 1.092.458 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Pelin Tuncer Keskin'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Dördüncü istekli olan Sevil Dündar İpek'in teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Sevil Dündar İpek'in teklifine baktığımızda sadece 8. kısım için teklif vermiş olduğunu görüyoruz ve tutarı 336.325 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Evet, Sevil Dündar İpek'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teminata ilişkin bilgiler var. Ayrıca keçeli kalem, silgi, renkli tahta kalemi, pastel boya için yerli malı belgesi sunmuş olduğunu görüyoruz. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Beşinci istekli olan Tamer Acel'in teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Tamer Acel'in teklifine baktığımızda üçüncü kısım için ve sadece üçüncü kısım için teklif vermiş olduğunu görüyoruz ve tutarı 449.645 TL. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
Tamer Acel'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teminata ilişkin bilgiler var. Ayrıca derin dondurucu için yerli malı belgesi sunulmuş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. 6. istekli olan iki noktanın teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. İki noktanın teklifine baktığımızda birinci kısım için sadece birinci kısım için teklif vermiş ve tutarı 1.184.961 TL 79 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat belediye hesabında nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. İki nokta gıdanın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. Bir sonraki istekli olan Ege Çelik'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Ege Çelik'in teklifine baktığımızda 5. kısım için teklif vermiş olduğunu, daha doğrusu 5. kısım için 659.960 TL, 8. kısım için 379.725 TL olmak üzere toplamda 1.039.685 TL teklif vermiştir. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatına bakıyoruz. Belediye hesabından nakit olarak yatırmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Ege Çelik'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. 8. istekli olan MTG Bilişim'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, MTG Bilişim'in teklifine baktığımızda 5. kısım için 545.327 TL 60 kuruş, 8. kısım için 310.368 TL 75 kuruş olmak üzere toplamda 855.696 TL 35 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Evet, geçici teminatına bakıyoruz. Geçici teminat nakit olarak belediye hesabına yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
MTG Bilişim'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Bir sonraki istekli olan Sevmak Dikiş'in teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Sevmak Dikiş'in teklifine baktığımızda birinci kısım için sadece birinci kısım için teklif vermiş olduğunu görüyoruz ve tutarı 1.324.985 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Sevmak Dikiş'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Bir sonraki istekli olan Hak Bilenlerin teklifine geçiyoruz. Hak Bilenlerin teklifine baktığımızda 3. kısım için, evet, sadece 3. kısım için teklif vermiş ve tutarı 538.558 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosuna bakacağız. Hak bilenlerin yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Derin dondurucu için yerli malı belgesi sunulmuş ve istenildiği takdirde numune gönderilebileceği belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna da var diyoruz. 11. istekli olan FETA eğitim araçlarının teklifine geçiyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. FETA eğitim araçlarının teklifine baktığımızda 5. kısım için 890.716 TL, 8. kısım için 895.304 TL 15 kuruş olmak üzere toplamda 1.786.020 TL 15 kuruş teklif vermiştir. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız.
FETA eğitim araçlarının yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var, teminata ilişkin bilgiler var ve istenildiği takdirde katalog sunulabileceğini belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. 12. istekli olan BKRC Endüstriyel Enerji'nin teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. BKRC Endüstriyel'in teklifine baktığımızda 6. kısım için sadece 6. kısım için teklif vermiş ve tutarı 1.783.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat belediye hesabına nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. BKRC Endüstriyel'in yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. 13. istekli olan internet bağlantısı koptu. Çıkıp tekrar girelim. Hadi devam ediyor muyuz? Tamam. BKRC Endüstriyel'in yeterli bilgileri tablosunu okumuştuk zaten. Evet. Bir sonraki istekli olan Berksan Yayıncılığın teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Berksan Yayıncılığın teklifine baktığımızda 3. kısım için 637.793 TL 61 kuruş. 6. kısım için 1.714.803 TL 58 kuruş. 8. kısım için 505.127 TL 95 kuruş olmak üzere toplamda 2.857.725 TL 14 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak yatırılmış ve tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Berksan Yayıncılığın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. 14. ve son istekli olan Asil Turkuaz'ın teklifine geçiyoruz.
Teklifini açıyoruz. Asil Turkuaz'ın teklifine baktığımızda ikinci kısım için 487.859 TL 77 kuruş. Beşinci kısım için 705.050 TL olmak üzere toplamda 1.192.909 TL 77 kuruş. Teklifine uygun diyoruz. Geçiş teminat belediye hesabına nakit olarak yatırılmış ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgileri tablosuna bakacağız. Asil Turkuaz'ın yeterli bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Evet, böylelikle ihaleye teklif veren 14 isteklinin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihale için belirlenen yaklaşık maliyetleri kısım bazında okuyarak ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin birinci kısmı için belirlenen yaklaşık maliyet 1.224.479 TL 97 kuruş. İkinci kısım için 297.890 TL 40 kuruş. Üçüncü kısım için 543.663 TL 59 kuruş. Dördüncü kısım için 432.191 TL 25 kuruş. Beşinci kısım için 800.480 TL 12 kuruş. Altıncı kısım için 1.169.476 TL 27 kuruş. Yedinci kısım için 294.927 TL 11 kuruş. Sekizinci kısım için 335.830 TL 5 kuruş. Teşekkür ederiz.